Çin zulmü altında olan Doğu Türkistan'dan bir üzücü haber daha geldi. Kasım iki bin on dört yılında Çin güçlerince tutuklanıp toplama kampına götürülen Mehmet Emincan Yunus Damollam elli altı yaşında Çin zindanlarında şehit oldu. Damollam'ın vefat haberini Kanada'da yaşayan oğlu duyurdu. Mehmet Emincan Yunus Damollam, Doğu Türkistan'da İslami bilimler alanında yaptığı çalışmalarla bilinen bir isimdi. iki bin on dört yılının Kasım ayında Gulca'da tutuklanan Damollam on beş Ekim iki bin on beşte serbest bırakılmıştı. üç Şubat iki bin on altıda Hoten vilayeti Guma ilçesindeki evi Çin güçleri tarafından basılarak gözaltına alınıp götürülmüştü. Mehmet Emincan Yunus Damollam'dan uzun süre haber alınamamıştı. Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde uyguladığı baskı ve işkenceler Belçika'nın başkenti Brüksel'de yüzlerce kişi tarafından protesto edildi. Belçika'da Merkez Tren İstasyonu önünde toplanan Belçika Uygurlar Derneği ve Türk Sivil Toplum Kuruluşları Çin'in Doğu Türkistan'da soydaşlarına yaptığı baskı, zulüm ve katliamları on birinci yıl dönümünde protesto etti. Yaklaşık üç yüz kişi Uygurlara özgürlük, soykırımı durdurun, toplama kamplarını kapatın yazılı pankartlar açtı. Gösteride Fransızca, İngilizce ve Flemenkçe yapılan konuşmalarda yaklaşık üç milyon Uygur Türk'ünün Çin tarafından toplama kamplarına kapatıldığı, Çin'in bu gerçeklerin dünya tarafından bilinmesini istemediği ifade edilirken toplama kampları kurmanın insan hakları ihlali olduğu vurgulandı. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo yaptığı yazılı açıklamada küresel düzeyde insan hakları ihlalleri işleyen rejimlere destek sağlayan Çinli teknoloji şirketlerinin bazı çalışanlarına vize kısıtlamaları ve ülkeye giriş yasağı uyguladıklarını duyurdu. Vize kısıtlaması ve yasağının Çin Komünist Partisi rejiminin insan hakları ihlallerine destek veren bazı Huawei çalışanlarına uygulanacağını belirten Pompeo, şirketin Çin hükümetinin gözetim silahı olduğunu, siyasi muhalifleri sansürlediğini ve Doğu Türkistan'daki toplama kamplarına destek verdiğini ifade etti. Pompeo, bazı Huawei çalışanları insan hakları ihlalleri işleyen Çin Komünist Partisi rejimine materyal desteği sağlamaktadır. Tüm dünyadaki telekomünikasyon şirketleri şu mesajı düşünmeli: Huawei ile iş yaparlarsa insan hakları ihlalcileriyle iş yapıyorlar demektir değerlendirmesinde bulundu. İngiltere Savunma Bakanı ülkesinin dış politikasıyla güvenlik ve savunma siyasetini yeniden değerlendirerek Rusya ve Çin'in uzay barışına yönelik tehditleriyle başa çıkma kabiliyetini arttıracağını belirtti. Bakan Sunday Telegraph gazetesi için kaleme aldığı yazıda bu hafta Rusya'nın bir uydusunda silah özellikleri taşıyan bir roket denemesi yapması ve uzayın barışçıl kullanımını tehdit etmesi bu ülkenin ulusal güvenliğimize bir tehdit oluşturduğunu bize hatırlattı ifadesini kullandı.
Savunma Bakanı Çin'in de saldırı amaçlı uzay silahları geliştirdiğine ve iki ülkenin bu alandaki kabiliyetlerini arttırmaya çalıştığına işaret ederek bu tür davranışların İngiltere'nin mevcut politikasını gözden geçirmesinin nedenle önemli olduğunu gösterdiğini savundu. İngiliz Mail gazetesi ise pazar günü Başbakan Johnson'ın İngiltere'nin Çin ve Rus tehdidine karşı vatana ihanet yasalarını gözden geçireceğini, yeni bir vatana ihanet yasasıyla casusluk yasasının çıkarılacağını, resmi gizli bilgiler yasasının ise yeniden yazılacağını iddia etti. Daha önce hiç koronavirüs vakası rapor edilmeyen Kuzey Kore'de ilk kez şüpheli bir vaka bildirildi. Pyongyang yönetimi Goesan kentinde acil durum ilan etti. Kuzey Kore Devlet Ajansı sınır kenti Goesang'da yasa dışı yollarla Güney Kore'den ülkeye giriş yapan bir kişinin Covid on dokuz şüphesiyle gözetim altına alındığını duyurdu. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Goesang kentinde meydana gelen acil bir olayı görüşmek üzere partisiyle toplantı düzenledi. Şüpheli kişide virüs tespit edilirse ülkede Pyongyang yönetimi tarafından resmi olarak kabul edilen ilk vaka olarak kayıtlara geçecek. Diğer yandan İspanya'yı güvenli ülkeler listesinden çıkaran Londra yönetimi önlemler alınmadığı takdirde koronavirüs salgınında ikinci dalganın yaşanabileceğini hatırlattı. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, İspanya'nın on dört gün karantinadan muaf tutulan ülkeler listesinden çıkarılmasına ilişkin kararı savunarak önlemler alınmadığı takdirde Covid on dokuz vakalarında ikinci dalgayı ve yeni bir karantina dönemini yaşayabiliriz dedi.